Abi şu an sabah 6 itibariyle yavaş yavaş toparlanıyoruz. Buradaki tavanları da indirdik. Malzemeleri topluyoruz. Hayırlı işler, hayırlı sabahlar diliyorum abi. Bugün gün itibariyle de abi bir tek şurada şu kolonlar sallanıyor. Bağladık. Yarın onları hiltiyle kıracağız. Kimse burada tarzanlık yapmaya kalkmasın. Kirişlere ve kolonlara dokunmadık. Yarın kimse kirişlere ve kolonlara dokunmasın. Yanlış yerden kırırsa üstlerine devirirler. Hiçbir şekilde dokunmasınlar abi. Hiçbir şey olmaz bunlara. Bilgine hayırlı işler, hayırlı sabahlar diliyorum. Erdiş abi.